Vermiş insan ya.
Sen kendini kimlerle mukayese ediyorsun İbrahim?
Ağzını.
İstiyorsun dogfight, seni gidi Rottweiler. O zaman pati ver babaya hadi, yok saydım seni. Defkanla takılsan da yok saygın. Sigortalı bir işe girip adam olsaydın emin ol sırayı da sana getirmesini bilirdim. Joxilla'da sikilen iki postaydın. Dua et ki seni iç yüzün yanına yollamadım çünkü rakı masasında iki dostlaydım. Viski shot tequila Long Island, senin olabileceğin tek şey Ghostwriter. Hedefim olmak için ağlıyorsun 12 senedir, hadi tebrikler hamilesin 9 aylık. Ama bu Joxilla değil oğlum Crossfire, al içine bölüm sonu canavarı boss fight. Beni tetiklemenin sebebi kendini öldürtmekse yanlış adrestesin, bura Conk Bayır. Şeyim olsaydı makarayı da senin gibi ölmeyi bayılmak sanan geri zekalılara koyarım noktayı ve polemiğe girenlere karolum contayı. Bir toplayın ağzınızı, sen hep kolpaydın polis baskını gibi. Hadi rot hadi koş bana tasmanı getir. Ödül mamanı ye tabağındakini bitir yoksa cehennemin olur siker atar Eskişehir seni siler haritadan. Alice harikalar diyarında gidip ağla 20 dakika manitana. Manik falan olabilirsin bu periyoda göre, bacaklarının arasında bir vajina var gibi geçiriyorsun beni duyunca panik atak. O kadar boynuza nasıl yaşadın hakikaten? Bu diss değil bildiğin roket atar lan, ne sandın beni yarram? Elinde telefon gezip dur sabah akşam beni kovala fanım ol okey. Yorumlarda Joker yazan herkese musallat olup havla okey. Kafayı yemişsin benimle sanırım, poster imzalayayım okey. En iyisi dövmemi yaptır götüne de rahatla siktimin koppeyi. Beni tanımıyorsun ancak kolpadan sık. İnanırlar amcık ağızlı. Her neyse beni bilen biliyorsan karısıydın tan kurtmanasın. İmkansız rhyme bulma şansın yok, salak saçma zırvalarsın. Ex aşkına diss yazmaya benzemez, ben sikersem unutamazsın. Hadi boş yere gelip bana dalaştığını koş anlat mikrop fanlarına ta hip hop life zamanında. Cevap alamayınca bir bok olduğunu zanneden zavallı Kalaşnikov siker belanı. Seversin sen de merak etme, kim kaldırırsa kesin yer yaramı. Pardon kızlar, bu seksi erkek değil erkek seksi. Gerçek rap mi bilmem fakat raple gerçekten bu piçi dert ettim. Elimdeki bu serbest yetki ve siz hepiniz lan ben tek yes.